Öğrencileri Konuşan Tablo adlı şiiri bizlerle paylaşacaklar. Ben size mi öğretmenim?
Ben 23 Nisan'ım, 20'siyim baştayım. Bugünün anlamını anlayacak yaştayım. Kutlanırken her yerde bayramın yıl dönümü, kutlayacağım ben de bu sevinçli günümü.
Ben olmadan tam olmaz 23'ün Nisan'a, sevincine doyum olmaz. Böyle günde insana feda olsun ulusa, gerekirse canımda, ataların öz kanı dolaşıyor kanımda.
Nisan'ın baş harfiyim, baş üstünde yerim var. Yurdum için döktüğüm nice alın terim var. İşte aldım yerimi, karşınıza gelerek, kutlayalım bayramı sevinerek, gülerek.
En başta olsaydı insan olurdu Nisan. Atatürk diğer zaman inandığım tek insan. Çocukların bayramı yapan olur bugünü. Odur yakıp kaldıran faydasız gördüğünü. Ben Nisan'ın ortası omurgası gibiyim. Şu konuşan tabloda ben de söz sahibiyim. Yerimizdir yurdumuz, Türkiye'dir Türkiye. Toplansın da çocuklar, başlayalım Türkiye. A harfini görünce Atatürk'ü özlerim. Dolaştığım her yerde onu arar gözlerim. O kurtardı vatanı düşmanların elinden, düşürmez ulusu gece gündüz dilinden.
Tamamlansın benimle adı güzel günümüz, 23 Nisan'la artar bizim ünümüz. Yazdığımız şu yazı alnımızda yazılı, Cumhuriyetin temeli gönlümüzde kazılı.
Tamamlandı tablomuz, eksiğimiz kalmadı. Gelmeyenler olup da bizi derde salmadı. Katılmayan olur mu böyle bir topluluğa? Kim istemez ulaşmak böyle bir mutluluğa? El eleyiz her yerde, savaşlarda, barışta. Olmalıyız en önde, hayat denen yarışta.
Konuşan bir tabloyuz biz yan yana durunca, yansı yapan ışıklar yüzümüze vurunca.
Tablomuzu görsünler, gelsin de arkadaşlar. Geç kalmadan gidelim, bugün tören tez başlar.
İşte kapı açıldı, Bayrağımız göründü. Her çocuk her yer onun ay rengiyle büründü. Orta benim de dolandı dolandı. Yeter yeter. Ya orta benim gel be. Benim.
Atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı. Görevimdir bayrağımız, üstün tutmak her bayraktan. Can veririm, can veririm, vazgeçemem ben bu haktan. Vazgeçemem ben bu haktan. Görevimdir bayrağımız, üstün tutmak her bayraktan. Can veririm, can veririm, vazgeçemem ben bu haktan. Vazgeçemem ben bu haktan.